...mezler diyor. La usallitu melekel Ölüm meleğini onlara musallat etmeyecek. Ya e, aleyhisselam alıyor. Tam kulliyete vefak bikum. Secde suresinde canlarınızı sizin görevlendiren len kabza ervah ile müvekkel kılınan ölüm meleği alacak. Doğrudur ayet. Ama Azrail Aleyhisselam'da ne yapıyor? Boğaza kadar getirtiyor. Esas canın alınma noktası boğazdan alınmadır. Can boğazdan çıkarken deniyor. İşte o noktada ve la kabda ruhi gayri. O dostumun ruhunu alma işini benden gayrisi tevelli edemez. Yedi kudretimle tecelli edip alırım diyor. Azna aleyhisselama dedim ki senin işin buraya kadar bu dostumun şerefi şanı o kadar yücedir ki bizzat alacağım. Ha bu hadis-i şerifte var her farz namazdan sonra yani ikinci cilt dualar kitabının ikinci cildine çok hadis koyuyorum yani. Acayip hadislerle doldu. İnşallah ya baskıya hazırlarım. Çok uğraşıyorum. Gece gündüz uğraşıyorum. Sabah tefsir vardı. Tefsirle bir yandan uğraşıyorum. Dergiyle bir yandan uğraşıyorum. Kendi kitaplarımla bir yandan uğraşıyorum. Hastalıkla uğraşıyorum. Dua buyurun yani. Vaktim çok bereketsiz. Sohbetlerim var hemen hemen her akşam. Şey Baş demiyorum. Başı demiyorum da. Biraz gecikmeler oluyor. Orada yazdım hadis şerifi kaynağıyla ne buyuruyor? Ben karaatel kürsi dubura kulli salatin la tevella kabza ruhi illallah. Kim her farzdan sonra ayetel kürsi okursa hiç bırakmayacak ama. Devam edecek. Farz namazlarda Adam farzı bile kaçırıyorsa geçmiş olsun. Her farzı kılıyorsa yetmez. Her farzın peşine ayetel kürsi okuyorsa ama nasıl okuyor meselesi var işte. Bizim kız gibi hiç tanımadığım harfler çıktı dersen yani öyle de olmaz. ayet talimi tecvid üzere manayda da düşünerek huzuru kalp işi tamamlar. Her namazdan sonra ayet okusa onun ruhunu ancak Allah alır. Bak burada da nasıl hadise uygun geliyor yine bu rivayet. Dostlarımın ruhlarını benden gayrısı alamaz. Ölüm meleğini sallat etmem son dakikada buyuruyor. Bizim Hurşit Efendi rahmet. Ne mutekit adamdı biliyor musun? Allah Allah. Nice şeyhlerden belki makamı eftahettir. Öyle ağlamak öylesin. Öyle ibadet. Öyle bir dua derdi de Ya Rabbi. Bizim ruhumuzu Hz. Aleyhisselam'ın eline bırakma. Biraz da tabii şey konuşurdu. Nazlı makamından konuşurdu da ben onun her dediğini demeyeyim şimdi. <laughs> Sert davranır bana demek istiyordu. Ama lafın şeyi biraz milletin anlayacağı dilden değil. Makamı yüksek olanlar konuşur. Bizim ruhumuzu Hz. Aleyhisselam'ın eline bırakma ya sen bizim ruhumuzu kabz Neden o hadisi bilir de Atel Kürsi'yi? O şuurla okurdu. Ama o dostlardan da tabii ki. Ben vefatından sonra gördüm dedim. Hürsü ben ne makamdasınız? Sahabe-i kiramın bile kıskandığı makama geldik dedi. E şimdi derlersin senin de rüyaların ne acayip? Şerata muhalif. Hiç ha ne şerata muhalif? Ahmet İbni Hanbeli Müsted'inde de var. Bütün sayı hadis kaynaklarında var. Bu 18. cilt mi şimdi? 19 çıkacak. 19. Ruhul Furkan 19 çıkacak inşallah. 19'da yazılı bunlar. Ne buyuruyor? Benim öyle dostlarım var ki yahfi tuhumun nebiyyü ne ve şu Nurdan kürsüler kuracağım, mahşerde onları oturtacağım. Peygamberler, şehitler bile imrenecek. Peygamberden üstün olmuyor. Ama bir noktada peygamberin bile maşallah dediği imrendiği noktaya gelmiş. Ya, sahabeyi bırak. Nebiler imrenir. Ya. Onun için o rüyam ilginçti. Sonra Efendi Hazreti'ne anlatmıştım. Efendi onu onu Yavuz Selim kürsüsünde anlattı. Ahmet gördü dedi Kuşlu Efendi. Yani vefatından birkaç hafta içindeydi. Ahmet gördü dedi anlattı onu. Efendi bir anlattı. Artık benden çıktı o rüya. Neden? Çünkü işin sırrı Allah için sevmek. Allah dostlarına. Elhubbulillah ve'l-buğzullah. Hürşet Efendi o noktada zirvedeydi. O hadis-i öyle buyuruyor. Ya Resulallah bunlar niye böyle yükselmişler peygamberler imreniyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kimdir onlar? El mütehabbun bir ruhil azim. Allah'ın yolunda Kur'an ile İslam ile birbirini sevenlerdir. En üstün amelimiz sohbetlerde, ilim meclislerinde Allah için bir araya gelmektir. Allah'ın engelleri izah eylesin.